Cümleten hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kişi sevdiğiyle beraberdir hadisinin kısa bir açıklaması. Peygamberimiz Aleyhisselam bir sahabe efendimizle bir aradayken sahabe efendimiz ona "Ya Resulallah, senin yanındayken çok iyiyim ama senin yanından gittikten sonra seni özlüyorum" diyor. Peygamberimiz Aleyhisselam da bunun üzerine kişi sevdiğiyle beraberdir hadisini söylüyor. Peki kişi sevdiğiyle beraberdir hadisi daha geniş ele alınırsa nasıl anlatılır? Öncelikle kişi sevdiğinin hareketleriyle hareketlenmeli. Yani biz Peygamberimiz Aleyhisselam'la ahirette de birlikte olmak istiyorsak öncelikle bu dünyada onun yaşadığı gibi yaşamalı, onun sünnetlerini yerine getirmeli, e, olaylara onun baktığı gibi bakmaya çalışmalı, onun e, aile yaşantısına, toplumsal yaşantısına, yani bütün yaşantısına e, hayatımızda yer vermeli ve hayatımızı onun hayatına entegre etmeliyiz. etmeliyiz. Yani sevgi e, kuru kuruya bir lafı kabul etmiyor ve sevgi bedel istiyor, fedakarlık istiyor. Dolayısıyla kişi sevdiğiyle beraberse sevdiğini iddia ettiği kişinin, ki en çok sevilmeye layık olan kişi Peygamberimiz Aleyhisselam, hal ve hareketlerimizi onun hal ve hareketlerine entegre etmeye çalışmalıyız. Bir insan, hani meşhur bir sözdür, insanın fikri neyse zikri de odur diye. Bir insan Peygamberimiz Aleyhisselam'ı severse, hadisleri anlamaya çalışırsa, sünnetullah'ı, hani sünneti anlamaya çalışırsa hal ve hareketleri buna göre gelişmeye başlar. Yani Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sevdiğini sever, sevmediğini sevmez. Bunun gibi düşünün. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sevdiği hareketler o insandan meydana gelmeye başlar. O zaman da bu dünyada onun sünnetleriyle yaşar, ahirette de onunla beraber olur. Yine şöyle düşünün. İnsanlar müzik dinliyor, insanlar film seyrediyor, insanlar kitap okuyor, yazıyor, okuyor. İnsanlar her türlü ortama giriyor, çıkıyor. Biz gönlümüzde neye yer verirsek aslında onunla beraberiz. Yani bir yabancı şarkıcıyı dinliyorsak, çok seviyorsak, bir artisti, bir film oyuncusunu çok seviyorsak, futbol takımını aşırı derecede seviyorsak, yüceltiyorsak biz aslında e, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yeri olan, hani Peygamberimiz Aleyhisselam'a ait olan yeri de gönlümüzde farklı yerlere, farklı kişilere, farklı olgulara vermiş oluyoruz. Dolayısıyla da e, kimi koyarsak gönlümüze onunla beraber olacağız. Mevzuya böyle bakmak lazım biraz da. Allah'a emanet olun.